göçebe. Sen sık sık gülen, gülerken de sevecen bir Akdeniz çizgisini sol yanına ağzının iliştiren çocuk özenle. Yabana mı atıyorum yani seni? Yabana mı atıyorum saat altı buçukları? Çocuk ve Allah'ın en eski baskısını değil, değil bunların biri. Gözlerimin gemileri kuş istiyor açılıp kapandıkça sevdam, kapanıp açılıyor bir mavi. Şahmaran süt istiyor kefeninden. Üç aylık ölmüş çocukların Kerem ile arzu geliyor, Aslı ile kamber. Ay kana kana batıyor. Ay kana kana batıyor. Eşkıyalar gecenin yangınını izliyorlar uzakta. Karga pazarı dağlarını dolanan yaşlı ve öfkeli bir otobüsteyim. Jandarma daima nesirde kalacaktır. Eşkıyalar silahlarını çapraz astıkça türkülerine ve bu dağlar böyle eşkıya güzelliğini taşıdıkça patronunun karısını zimmetine geçirip Amasya'dan Kars'a kaçmakta olan bir sayman yardımcısıyla Alevilikten konuşuyoruz uzun süre. Yanındaki hep bir gazetede Marilyn Monroe'nun resimlerine bakıyor. Marilyn Monroe öldü diyorum ona. Ölümü siyah bir kakül gibi alnına düşürmesini bildi. Şimdi ise cennette Nietzsche'nin metresi olması gerektir. Bunları diyorum, daha ne varsa diyorum. İşte hiçbir sebep olmadığını sevişmemeye. İşte çocukluğumdan beri içimde bir önsezi olduğunu. Bunun bir gün birine rastlamak gibi bir şey olduğunu. Belki de bir günler bunun için aydında bulunduğumu Zaten nedense hep bir şehirden bir şehre yolcu olduğumu. İşte Eflatun kakalı çocuklar olduğunu Kütahya'da, Ankara'da dokunak, Yozgat'ta becerik olduğunu, Van'da güreşçi develer gibi süslediklerini kamyonları. İstanbul'da minarelerin lirik olduğunu, köprülerin ise diyalektik. Acemi bir bulut bozuyor bütün görüntüyü, eski bir şarkı gibi. Bu şarkıyı ne zaman duysam aklıma sinirli bir elin uysal bir bardağa çok yukarıdan döktüğü bir işki gelir. Sonsuz ve olağanüstü bir bira köpüklene köpüklene biçimlendirir. Soyunarak ağlayan bir kadını acı bilincinde sonrasızlığın ama bırakalım bırakalım bunları. Yoldan piyaderleri geçiyor tahta bavullarıyla ve büyük yakalarıyla ve faytoncular görüyorum. Yere basışlarındaki ağırlığı azaltmak için tanrısal bıyıklarıyla durumlarını paraşütlendiren Kars'tayım. Bu ne biçim Kars? Bir kenarda pekala yalçınlık iddiasında bulunabilecek bir tepenin üstünde Kars Kalesi yükseliyor. Gökyüzünü Ankara Kalesi'ne göre daha soyut ve daha elverişli bir şekilde hırpalayan bu kale de olmasa, ne olacak bakalım hırpalayan bu kale de olmasa, kuşkusuz artacak yalnızlığım sevgili çocuk. Biliyorsun ben hangi şehirdeysem, Yalnızlığın başkenti orası. Bir de yine sevgili çocuk, biliyorsun kişi tutkularıyla yalnızlığını adlandırıyor. O kadar. Arkada bir su devrile devrile akıyor. Rastgele bir ağaca soruyorum. Bir şey var. Sanki onu soruyorum. Değil orada diyor belki biraz daha ileride. Tanrı meleğini ağırlamaya çalışan, ataerkil bir aile gözümü alıyor. Dedelerin yüzlerinde erozyon, silip götürmüş bütün evetleri. Annelerinse ağızlarında hieroglif, babalarınsa ağustoslar atasözleri. Amcalarınsa avdan boş dönüyor elleri. Teyzelerse elleriyle yargılıyor gök güzelliğini. Ablalarınsa boyunları soru işareti. Abeylerse utançlarından emrah. Sıralanmışlar su boylarına, bıçakla soyuyorlar kelimeleri. Ya suya giden küçük kızlar, onlar tıpkı o gibi uçan daha bir süre sonra da vurulduktan. Bir mezarın doğurduğu iştahlı bir çocuktur Anadolu şiiri. Ey şiir arayıcısı, ey esrik kişi! Şu son dönemecini de aşınca gecenin doğacak gün artık gündüze ilişkin değil. Bu ağırtı ancak yürekle karşılanabilir. Bütün iş orada işte, Oradan usturuplu geçmesini bil. Tutsaksan ellerin sıvışır gider zincirlerinden. Ve balyozla vursalar mısralarına soylu bir demir sesi yükselir. Soylu büyük ve mavi bir demir sesi. Ellerim gece yatısına çağrılmış ve telaşsız görünmeye çalışan bir kafka gibi. Yüzüm, giyotin abone. Cemal Süreyya, Göçebe.